Ya bir şey bir şey söyleyeceğim.
Bak Hulusi Kentmen gibi oldun yemin ediyorum. Efendim.
<laughs> Niye bana mikrofonu uzatıyorsun ya?
İsim soyad neydi abi?
Abi gel. <laughs> Gözünü seveyim Meriç abi yapma ya.
İsim soyad neydi abi?
Özgür Yılmaz ben.
Bak bak gözünü seveyim yapma ondan sonra yapma.
Ne ne ne?
Şimdi muhteşem bir adamla tanıştıracağım. Hamza Bey. Hamza Bey pek yakında bir, bu kanalda. Hamza Bey birazdan.
Hamza Bey. <laughs> Allah için bunu bir yerde yayınlama.
Abi isim soyad neydi?
Özgür Yılmaz.
Özgür Bey nasılsınız? <clears throat> Ne iş yaparsınız?
İyiyim abi. Müzisyenim.
Genelde e, ne tarz müzik? Rock müzik, pop müzik, fantazi.
Rock, pop, alternatif.
Alternatif ne yani?
Alternatif ne? Ee, şöyle söyleyeyim sana.
Şöyle.
Eskiler, doksanlar, onların birleşimi.
Vallahi.
Aynen.
Arapça.
Onların tarzı. Arapça.
Tinu havaşı ezberler mi?
<laughs> Tini Havaşı senin için ezberleyeceğim abi.
Ne peki gitar, kanun ve abi sen, ben söz verdim geleceğim seni sahneye Hepsini yap.
<laughs> Gitar çalıyorum. Gitar aynı zamanda vokalim. Peki şu an... Ha. Tam ben söz... kaç kere söyledim sana.
Bir de çok karizmatik bir adamsın.
<laughs>
Teşekkür ederim. Dostum çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İsim neydi? Bu arada sana bir şey soracağım.
Serhat Elmaca.
Erkekler yalan söyler mi?
Söyler abi. Söylediği olur. İlla ki olur. Yalan mı?
Ciddi ciddi. Yalan söyler miyiz yani?
Yani burada burada yalan sö- söylemiyorum diyen biri varsa sen çok yalancısın.
Ben. Vallahi bunu diyen mi?
Bunu diyen illa ki yalan söylüyordur.
Allah Allah. İlker nerede abi İlker?
Dükkanda, ofiste.
Buradan İlker'e böyle el sallayalım mı abi?
Bir kere de sallayalım tamam.
Patronum ne
Oo.
<laughs>
istiyorsan.
Çok hoşuna gitmedi İlker, bak canım benim.
Yok estağfurullah.
Yani ben sana söyleyeyim.
Yok hiç.
İlker dediğim zaman şöyle ya tamam ya.
Re- reklam, reklam yapabiliyor muyuz?
Dubai'de muhteşem bir adamla geçen dedim hani Dubai programında bunu dile getirmiştim. Hamza Bey'le tanıştıracağım. Ama Hamza Bey'in yoğun işlerinden dolayı bizi kabul etmedi değil, kabul etti. Kabul etti ama Türkiye'de şu an ve onu çok seviyorum. Abi selam aleyküm.
Aleykümselam rahmetullah. Ahlen خي مريش، كيفك؟
Saygılar abi.
كيف صحتك؟
Eyvallah sağ olun.
Ne var ne yok, her şey yolunda.
Çok, çok teşekkür ederim abi.
Sizinle tanışmak çok yani
<laughs> Eyvallah sağ olun.
bizim için.
Sağ olun. Şimdi abi biz senin yanına uğrayacaktık zaten, gelecektik. Ama şeyden dolayı bu...
İnşallah korona bir de orada yasak şeyleri var.
E, evet.
on iki gün e, elinde saat koyacaksan ondan sonra Abu Dhabi'ye geçebilirsin veya ziyaret vizesiyle Abu Dhabi'ye geçemezsin o amaçla.
İlk önce şöyle bir şey. İsim, soyad herkes tanısın. Hamza abi.
Hamza Güzelel, Harbiye'den.
Evet.
Dubai'de yaşıyorum.
Evet. Sen Harbiyeli değilsin, sus.
E, bin dokuz yüz seksen sekizden beri Dubai'dayım.
bin dokuz yüz seksen sekizden beri.
Evet.
Vallahi e, size şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, ben yaklaşık Hamza abi üç dört yıldır tanıyorum değil mi?
Evet, üç yıldan beri bes yüz yüze.
Daha ilk defa karşılaştık. Vallahi yüz yüze ilk defa.
Evet.
Ama mesajda mesajda sürekli birbirimizi seviyoruz yani.
Yani çok memnun oldum. <laughs> Canım benim o kardeşim.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Bir de e, Kendisi söylememi istemez aslında böyle bir şeyi. Geçen öyle bir duyarlılık yaptı ki Allah ondan binlerce kez razı olsun.
Tamam. Hiç söyleme gerek yok.
Tamam. Gördün mü ben sana dedim.
Bir insanlık vazifesi.
Allah razı olsun abi.
Allah yükselmek sağ ol.
Peki abi, e, genelde oradaki çalışanlar Türk mü?
Buyurun.
Yani
Yok. Aşağı yukarı yüzde onu, on beşi bizim işçilerden. Diğerleri hepsi Suriyeli, Filistinli, Ürdünlü, Mısırlı.
e peki bizim tadı nasıl tutturuyorsun? Mesela ben senin o Acman'daki şubende yemek yedim. İnanılmaz hoşuma gitti.
O terbiyeyi veren olan benim. Bütün tavuk, döner, bilmem ne hepsi terbiyesini ben veriyorum.
Ama et döneri mesela yani bayağı hoşuma gitti.
Tamam, o terbiyeyi biz veriyoruz. O işçiye öğretmişim.
He. Tamam tamam.
Yani kendisinden değil.
Yani bizde.
Evet. <laughs>
Ben bu arada Aralık'ta tekrar program yapmak için.
Sen ben, ben seni yani inşallah bu şeyler açılır. Pek yakında açıyor Abu Dhabi için.
Evet.
Seni o büyük lokantama davet ediyorum. Orada.
Vallahi Allah razı olsun.
Al Bosfor, Abu Dhabi'de.
Vallahi çok mutlu olurum. Yemin ediyorum tam giderken orada yine arkadaşlar.
Kuzu tandırı mı dersin bilmem ne. Oo, orada.
Abi görüyoruz durumdan. WhatsApp durumundan görüyoruz abi. Kuzuyu komple sen anlamazsın.
Bir de içinde sarma. Sarma, ya, e, üzüm, e, üzüm sarma yaprağı var içinde. Öyle bir şey.
Sarma. Bir de şey yapmıştın ya bir ara. Ee, mendi mi o?
Kabak.
Ne diyorlar o?
Mendi, biryani, her şey.
Of. Of ya Allah ya. Abi senin durumlarına bakmak istemiyorum.
<laughs> Canınız olsun hey.
Vallahi.
Canım çekti.
Abi senin canın çekmesin ya. Allah'ını sersen ya.
Kameraya bak kardeşim.
Ee? Abi Dubai'de mesela hani yaş- orada yaşıyorsunuz.
Efendim buyurun. Evet.
Bizim buradakiler hani sizi e, mesela Dubai'deki bak mesela Suudi Arabistan'da değil demiyorum bak.
Evet.
Ama Dubai'deki çalışan iş adamlarımıza çok farklı gözle bakıyoruz ya. Niye? Dubai yani o kadar e, nasıl bir heybetli bu?
Abi Dubai deyip geçme. Belki dünyada bir numara bir ülke.
Vallahi öyle.
Ha vallahi. Yani e, serbestlik açısından biliyorsun bazı şeylere yaklaşma, istediğin şeyi yap.
Evet, evet.
İç, gez, e, dolaş, git.
Evet.
Sabaha kadar sen kim kim olduğunu sana söylemezler.
Vallahi öyle.
Öyle bir güvence vermişler.
Saat üç dörtte ya.
Ne dörtte, beşte, altıda, yedide, sekizde dağa çık. Nereye istersen git hiçbir şekilde kimse senin yanına yaklaşmaz.
Yemin ediyorum kimse senin yanına yaklaşmıyor. Bir de ne biliyor musun? Orada hani mesela dünyadaki dünyadaki vallahi dünyadaki e, hani genç kız bak dünyadaki en çok vallahi bütün genç kızlar orada ve sana samimi söylüyorum.
Git denizde otur sabaha kadar. Akşamdan sabaha kadar.
Sabahın üçünde de dolaşıyorlar, beşinde de dolaşıyorlar, yürüyüş.
Yürüyüş yapıyorlar.
Hiç kimse, hiç kimse.
Kimse rahatsız etmezler onları. Kimse.
Büyük cezası var bunun değil mi abi?
Sınır dışı anında. Hapishane ondan sonra sınır dışı. Kim öyle bay bayanları veya kızları rahatsız ederse orada sınır dışı anında.
Anladım.
Kim olursa olsun.
Dubai'de sen kalma çünkü sen çok rahatsız edersin Sezar. Ben sana söyleyeyim. Ben de senin gibi spor yapmak istiyorum ama Üç dakikada hemen sıkılıyorum. Neden abi?
Çünkü çok hem sigara fazla.
Yok. İçmem.
Sigara içmez.
Yok.
Tarif et.
Hayatta. Aha dayıya sor.
Tarif yemin edeceksin yanıma.
İnanmıyorum.
La ben sigara mümkün değil ya.
Ee, Meriç Bey. Meriç Bey, yüzüme bakarak bu lafı söyleyin.
Efendim abi. Ee,
Yüzüme bakarak.
tamam abi onu geçelim.
Ee.
Şimdi kamera karşısında. Şimdi şöyle sigara ortamında şimdi sigara ortamında çok fazla bulunuyorum ya.
Akşam yemeği yemeyeceksin.
Akşam olmaz. Abi bak bana sana şunu söyleyeyim. Ekmek olmadan yemin ediyorum neredeyse burgulu bile ekmekle yiyeceğim.
Vallahi ben arkadaş bak akşama doğru bak akşama doğru ben nadiren yani e, e, akşam yemeği yiyorum. Nadiren. Sabah yerim, öğlen yerim ama akşam yemeği zor.
Abi olmaz ya.
Zor.
Yemeksiz olur mu ya?
Ara sıra mesela öyle oturduğumuz zaman tamam. Haftada bir defa işte saat on ikide dün spor şey yüzme havuzundan geldik. Benle amcamoğlu oturduk. Hiç ben ben bir tane dolma yedim. Biraz e, yoğurt. Selamun aleyküm.
Yemin ediyorum.
Bir tane de kaytası börek yiyelim.
Yemin yemin ediyorum o dolma bende olacak.
E, bir tane.
Vallahi o tepsiyi kom ya o
Meriç Bey bütün tabağı yedi dedim bak hele. Bak ben o tabaktan bir şey yemedim sonra deme vallahi bak amcamoğlu hepsini yemiş.
Bir de kaytası börek yapmış.
kaytoz be o.
Bir tane yedim vallahi.
Bu bir tane yedi ben beş.
Bak mesela kaytoz böreği bende dört beş tane gider abi.
Ama abi saat on iki oldu ya geceleyin sen nasıl yiyeceksin?
Ama en güzel işte en güzel öğün yemin ediyorum ya.
E ondan sonra yatacağın zaman öyle olacak.
Kötüye bir şey olmaz.
Arkadaşlar kilo vermek istiyorsanız bak boş ver valla bak kilo veren de ölüyor ölmeyen de şey vermeyen de boş ver.
Kilo kimse vermesin. Mezar altına da o gelecek dutlar var. Kurtlar, onlar da lazım. Etsiz butsuz gidersen hoş geldin diyor.
<laughs> Vallahi.
Niye geldin şerefsizler?
Diğer dünyayı da düşünmek.
Vallahi diğer dünyada. Abi çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sizinle tanıştığım için çok memnunum Meriç Bey.
Eyvallah sağ olasın. Allah razı olsun abi sağ ol var ol teşekkür ederim.
جد جد
لك تعال قدمني سنة تعال.
Ben yeterince çekildim abi.
جد Acıktın mı? كذب كذب هاي <laughs> مستكن ما يقول له ما ناكل لحمه لورقه.
Abi oğlum.